Ver kazıyı.
Kıymetli dostlar, bugün Adapazarı bölgesindeyim. Neresi oluyor? Hasibe Hanım, e, gel hocam yanıma gel bakayım.
Akyazı, Akyazı Aziz.
Sen de gel. İki abili, kardeşli, ablalı gelin bakayım şimdi. Akyazı bölgesindeyim arkadaşlar.
Evet abi. Akyazı Aziz Ağa, şey, Çakıroğlu diyelim.
E, öyle mi?
Evet.
Çok güzel. Ben daha tekrarlamayayım. Beyefendi güzel tekrarını yaptı. Çünkü isim e, telaffuzumda bayağı bir zorlanma çekiyoruz.
Evet.
E, şimdi değerli arkadaşlar, Hasibe Hanım'la yaklaşık iki yıldan beri tanışırız. Bir yıl mı, iki yıl mı oldu?
Evet, iki yıl geçti.
İki yıl geçti.
Evet.
Geçti.
Hasibe Hanım bir güzel başarısını yakalamış, e, çalışmalarını yapmış ama bu bahçede yapmamış o çalışmaları.
Evet.
Biz e, bugünkü ilk çalışma durağımız e, daha önce yaptığı arazimizden bir hayli uzakta bir yer e, olduğu için biz çalışma yapılmayan bir bahçede gezinti yapıyoruz. Aynı zamanda Hasibe Hanım'a katı Leonardit ürünlerimi getirdim. Burada bir gerçekleri gördüm arkadaşlar. O gerçekleri gördüğüm için arazi kontrolünde bunu dile getirmeden geçemeyeceğim. Değerli arkadaşlar, e, o konuya girmeden önce Hasibe Hanım'dan e, bu bahçenin sıkıntılarıyla ilgili fikir almak istiyorum.
Evet.
Kardeşiyle, e, kardeşinden almak istiyorum.
Evet.
E, buyurun Hasibe Hanım, ilk önce sizden başlayalım.
Burası için mi?
Evet.
Yani burası için dallarda çok yaşlanma var zaten.
Yaşlanma var. Sebebini anlatacağım.
Kesme, kesmemek için bu sene şey yaptım, geldim, döndüm, döndüm başında dedim kesmeyeyim.
Evet. Yok.
Kesilecek yok.
Ee, evet üstadım, siz ne dersiniz?
Ee, kesilecek yok. Yani şimdi e, burası
Dal çok kesildiği için bir de.
ne diyeyim yani söyleyecek bir şey biliyor musun? Tam bir şeye, hizmete ihtiyacı var yani verim.
Evet. Ee, değerli arkadaşlar, çok güzel konuya girdi. Fazla uzatmadan gideceğim. Ee, şu dallarımızı, içeri giden dalları kesiyoruz. Ee, arkadaşlar her zaman e, konuyu yerinde izlemek kadar güzel bir şey yok. Hep derler ya, üç dal bırakacaksın, iki dal bırakacaksın, beş dal bırakacaksın. Evet, arkadaşımız e, üç dal bırakmış. Çok güzel bırakmış ama felaket bırakmış. Bakın, çok güzel bir toprak var. Toprak iyi. Bakın, ben bakmadım. Toprağımız iyi arkadaşlar. Yüzeyde organik maddesi iyi. Ee, Herhalde babanız tavuk çiftliği yapıyordu. Doğru mu daha önce?
Benim babam bu kayınpederim yeri.
Tamam, fark etmem ama tavuk her türlü hayvan buraya girmedi.
Buraya girmedi. Yok.
Ama yine de organik maddesi güzel kardeşim. Ee, bu toprağımız yüzeyde biraz sıkı.
Hayvan gübresi atıyordu abi.
Buna Leonardit on numara yapar. Onu sana tesadüfen geldim ama on numara yapar.
Evet.
Bunu çalıştırır. Ee, kil oranımız da var. Kilimiz de var. Hepimiz var ama hepsi var. Yalnız arkadaşlar bakın. E, kameraman şu yakından çek. Şimdi arkadaş burada e, hani bu bazen çok sert kesim yapmak, işte dal kesim yapmak, dalı seyretme adına bir şeyler anlatılıyor ya. Arkadaş dalı kesmiş bir anda. Hem de motorla kesmiş.
Hepsi aynı anda kesildi onların.
Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane, yedi tane dal kesilmiş. Bakın arkadaşlar şuraya bakın. Şimdi burası boş.
Evet.
Bak şuraya gösterir misin başkan? Burası boş, bomboş. Bu dalı neden kesiyorsun? Yaşlı olsa dahi bu dal, bakın. Yaşlı olsa dahi bu dal hocam, dalın ucundan kesin. Uçlarından yalnız. Sert kesim yapmayın.
Evet.
Uçlarını.
Şöyle diyor. Şuralardan.
He, evet. Şuralardan falan biz bunu kesersek, şöyle kesersek kesin bir mahsuru olmaz. Buralardan süper bir e, yeni sürgünler çıkacak.
Evet.
Gövden. Yani bunu sade bir uyarıcı kesim yapmanızı e, şey yap, e, tavsiye ediyorum. Yani dalı çok büyük kesmenin bir esprisi, mahiyeti yok. Çünkü bu dal çalı modeli arkadaşlar. Yani çalı modeli olan bir fındık e, bitkisinde fazla öyle ağaç modeli e, budamasını yapmak doğru değil. Yani ben şimdi anlayamıyorum. Piyasada acayip bir e, bilgelikler var. E, bunu yapmayalım. Bu çalı modeli. Bu kendi kendine kardeşlenecek. Eğer ciddi mahiyette besin kaynaklı. Bakın şimdi şu dalımız var. Örneğin bakın çok güzel bir genç dal. Yönlendirdik dışarıya. üç gözenek dışarıdan kesin arkadaşlar. Kestik mi? Fazla bunlara dokunmayın. Bak ne kadar güzel kardeşlenmiş. Yani şu aramakla bulun. bir, iki, üç kes. Veya bir tık daha aşağısına gel. Kes. Veya şurada bak. Bunu daha bu dalın daha güçlü olması için biraz daha gelebiliriz. Ve şu gözeneğimiz dışarı bakıyor. Hasibe Hanım gördünüz mü?
Evet.
Siz bayağı ilgilisiniz. Özellikle bunu e, dile getiriyorum. E, kestik mi? Bak dışarıya geliyor. Kestik. Ne yapacak bu? Bu buradan dışarıya doğru açılacak. Yani biz hem besleme konusunda sizinle bir şeyler paylaşmaya çalışmaktayım. Hem de e, İster teknik değil, ister geleneksel değil. Fark etmez. Ufak bir uyarıcılık yaptığımız zaman bu ne yapacak? Ee, bir uyarıcılık yaptık. Kardeşlenecek. Mesela bu dalımız ne kadar güzel şu anda dışarıya doğru açılmış arkadaşlar. Bunun da ucundan keselim. Hem kesmemizi, eğer bizim ürünleri daha önce bu bahçede kullanmış olsaydın gerek kalmayacaktı. Ama keselim. Kestik. Bu ufak bir uyarıcı, uyarıcılık yaptı. Dışarıya doğru bu çalışsın. Özellikle bir iki yıl sonra bakın bu gelişmelere. Ama hemen hızlı bir şekilde bizim o losyonu yapalım ki e, bu şu anda intihara doğru yaklaşmış dalımız canlansın. Bak çok güzel, tamam. Özgür kalmış. Burada e, tsunami dahi olsa veya e, hortum dahi olsa bir şey olmaz buna. Doğru mu?
Evet, evet, evet.
Dal dala çarpmayacak. Ama e, çözüm değil.
Evet.
Yine gelelim. Bak burada yine az önce bir çalışma daha ben size sunmuştum. E, programa başlamadan önce. Bak şimdi burada dalımız var. Ayrılmış, doğru mu?
Evet.
Bu dalımız ayrılmış. Bu dalımız içeri doğru gidiyor. Bunu biz buradan kesiyoruz üstad.
Ben onları boş içi, e, ocak boş artık. E, dallar iyice yaşlanmış.
Yok yok ama bu, bu şimdi bakın e, biz çocuklarımızı neden eğitiyoruz?
O yüzden
Okula neden gönderiyoruz? He. Yani atalarımızın bir güzel sözü var. Ne diyor? Çubuk e, yaş iken eğilir.
eğilir.
Doğru mu üstad?
Aynen.
Heh, biz şimdi küçükken bunu buna yön vereceğiz.
Keseceğim. Evet.
Bir yanlışım var mı?
Doğru aslında.
Heh, aslındası doğru. Hadi bakayım. Şimdi burada tamam, bunlar yön almış kardeşim, gidiyor. Bunu da burada bekletmeyin. Çünkü e, bu size rahatsızlık verecek. Yani önümüzdeki günlerde içeri doğru gitmesin. Evet, dal yok. Canımız sıkıntı, verime de geçmiş ama onun verecek olduğu e, besin kaynaklarını burada versin. Bakın şimdi burada dal olmadığı için bunu boşuna bekletme.
Aynen.
Bunu boşuna bekletme. Belki e, içimiz acıyacak dal.
Evet.
<laughs> Evet.
Ben kıyam.
Şimdi bakın arkadaşlar.
Öbürüne sürter, öbürünün verimini de engelliyor.
Şimdi doğru değil mi?
Aynen. Ona gidecek güç öbürüne gider öbür.
O zaman şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Bakın şimdi.
Öbürüne gider yani.
Bu bu tarafa doğru bükülmüş. Başkan burada önemli bir konu bu. Biz bunu bu tarafa yönlendireceğiz. Bak gözeneği görüyor musunuz burada?
İçe gideni almışım.
Yani evet. Burada da kesiyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan ne kadar e, bize Yeni sürgün patlatacağını bilmiyoruz. Şunu da kesiyoruz. Bak bu şimdi onları engelleyecek. Gördünüz mü bunu? Yani evet, dalımız sürgün patlatmış ama enerjiyi alamamış arkadaşlar. İleriye gitmemiş bak.
Yosunlaşmış.
Evet. Bunu da keselim. Efendim ee, başka bak şimdi şurada dal dala çarpmış arkadaşlar. Buyurun. Gördünüz mü? Hocam şunu indirir misin aşağıya? İndir bacım. Heh. Biz ne yapıyoruz? Az önce dalımız şimdi dalımız şu anda inan e, yerlerde sürünüyor. Hem yosun e, gelmiş.
Evet.
Biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Dal dala çarpmaması için fazla ileri gitmiyorum yine. Yani biz bağcıyı dövmek değil, bağdan bağ yemek. Bırak bacım şimdi. Var mı bir sıkıntı?
Evet abi.
He?
Aynen abi.
Şimdi e, şunu da indirelim.
Mesela şu dalları böyle aşağı inen, şu şekilde inen dalları hep almak iyi mi?
E, ya müsaitse, boşsa, ışık alıyorsa gerek yok. Çünkü bu çalı modeli. Bak yine söylüyorum.
Ha.
Şimdi dalımız ileride. Burada bu isterse insin aşağıya doğru. Çünkü müsait burası. Ama şuralardan bak kesim yapmışsın. Tamam. Bir de uyarıcı yaptı. Buradan şimdi yeni sürgünler patlayacak. E, ileri doğru gidecek. Bizim şimdi üzerinde durduğumuz Hasibe Hanım, bizim şimdi üzerinde durduğumuz olay e, dalın dal dala vurmaması. Dal dala vurmaması, sürtmemesi. Şimdi burada artık her şey güzel. Bak burada her şey güzel. Gördünüz mü? Burada boş kalmış. Bu yeni dallar birbirine birbirini tamamlayana kadar, aralığı doldurana kadar bu kendisini güçlendirmesi lazım. Ama biz bu güçlendirmeyi bazı uyarılarda bulunacağız.
Adem abi gene dalları da yanlış ya.
Dur.
Topraktan gelen değil, hep kökünden geleni bırakmışlar.
Şimdi burada biz burada biz
Burada var. Kesilmesi lazım.
evet güzel bir şeydi ama keseyim ben, uyarı olması açısından bırakacağız. Bu kendi kendine e, Hasibe Hanım, burası şimdi kendi kendine tamamlayabilmesi için mesela bir canlılık yok.
Alo.
Şöyle bırakayım ben, az uyarı yapsın. Uyarı yaparak şu buralardan e, sürgünlerimi patlatsın. Evet arkadaşlar, bu çalışmamız e, gördüğünüz gibi benim en büyük üzerinde durduğum noktalar işte yine burada görüyorsunuz. E, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz tane dal kesilmiş. Şimdi burada şu kazmayı getir yavrum bana. Şimdi sekiz tane dal kesilmiş. Her zaman üzerinde bulunduğum bir nokta vardı. Motorlu testerelerle dal kesmeyelim. Evet, kesilmiş. Bakın arkadaşlar, gel. Yakından çek.
Bakın arkadaşlar, motorlu testereyle gelir misin üstadım? Hasibe Hanım, gördünüz mü?
Evet.
Kurumuş mu?
He,
Kurumuş.
Peki bu kuruyan, bu kuruyan e, eski dallarımız hanım ablam,
tamam tamam abi, telefonlaşıyoruz. Tamam.
Evet.
bu eski, sen de bayağı bu çiftçilikle bilgeliğin var, öyle bir duruşun var maşallah. <laughs> He?
Dinliyorum sadece.
<laughs>
Benim bir bilgim yok. Ben bunlardan sonradan gelmeyeyim.
Öyle mi?
Evet.
<laughs> Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi dal e, daha önceden kesildiği için, testereli e, motorla kesildiği için bu kök bir kere kurumuş.
Motor ne abi?
Bu dalın dibi kurumuş. Burası da kurumuş. Alın. Bakın çürümeye başlayacak bu. Yarın bu çürüdüğü zaman arkadaşlar, çürüdüğü zaman bu bu dalı da kurudu. Çünkü bu dalın, ana dalın e, buradaki bağlandığı nokta şu, bu kısım, bu köklerin.
Bak şimdi.
Bu ana dal. Ne yapacak bizim bu kancalı kurdumuz? Bunu yemeye başladığı zaman çürüyen materyali, çünkü çok hoşuna gidecek, farkındayım.
Öbürüne geç.
Ee,
Öbürü nasıl çürüyecek?
evet, bu kancalı kurt, bu ocağa biz davetiye göndermiş olacağız. Kancalı kurda, şimdi her yerde Türkiye'de, Karadeniz'de e, bu konuyu işliyorlar. İşte kancalı kurt, kancalı kurt. Şimdi bu ölmüş. Bunun cesedini yemeye bir kurt gelecek. Öyle mi? Bir canlı gelecek.
Yani illaki
Biz sebep neden olduğunu, kurt sonuç, ama bu sonuca neden geldiğimizi biz bir kere bulmamız lazım.
bulmamız lazım.
İşte biz motorlu testerelerle bir kere kesim yapmayacağız.
Şimdi kolaylık oldu ya artık.
Evet, kolaylık oldu, böyle oldu. Ve bu dalımız da hastalanacak. Ne yapacak o böcek, o kurt? Bunun kökünü bitirdikten sonra bunun da hoşuna giden kılcal köklerini yiyecek. Ben sade e, yorum yaparak bunları söylüyorum ve sonuç da böyle yani gördüğüm kadarıyla. E, biz ne yapıyoruz Hasibe Hanım? Bu ta, e, dakikadan sonra e, bizim o güzel losyonumuzu bolca bu ocaklarımızın hem dallarını hem de e, kök diplerine vermek suretiyle bitkimizi köklendireceğiz.
Evet.
Senin bu bahçenin organik madde miktarı iyi, kötü değil.
Evet.
Çünkü dal kalınlığı eğer bu şekilde kalınsa, bu şekilde kalınsa hata bizim. Peki burayı daha önceki arkadaşlar nasıl bir besleme yapmıştı?
Yani kök gübresi. Yani
Dediğiniz, kök gübresi dediğiniz
ne diyorlar yirmi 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 Niye?
yirmi yirmiye Baharda da yirmi bir denilen bir gübre.
Kök gübresi.
Buraya yirmi yirmi atılmaz. Buranın altı şey e, kireçli.
Evet.
Buraya atılmaz.
Tabii yok,
Yanlış yapıyorlar.
İşte yani kayınpederim öyle atıyormuş.
rahmetli Sağkan e, kayınpederi buraya hayvan gibi hayvan gübresi atıyordu <clears throat> Evet.
Bakın arkadaşlar, şimdi atın atmayın kimyasal. Ben ona bir şey demiyorum. Ee, geçici olarak e, size bu sürgünü verdirtir. Ama bir iki yıl sonra, bir iki yıl sonra uç kuruması olarak geri gelir.
Tabii.
Neden diyeceksiniz? Kök çalışmıyor.
Tabii abi.
Bak güzel bir konu içerisindeyim burada. Yani bu güzel sabahın erken saatlerinde güzel bir konuyu yakaladık. Burada da objektif olarak karşımıza çıktı. E kışın D A P attınız mı? O arkadaş da attı mı buraya?
Yok abi.
Hayır, hayır.
Yok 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 yok.
D A P az önce D A P attık.
İşte o üç üç on beş denilen bir gübre var. on beş on beş diyorlar. üç on beş diyorlar.
Evet.
D A P herhalde, bilmiyorum. Tam o amca bazen atardı onu buraya. Ama son yıllarda da e, vefat etti. Neden önce de diyeyim sana. Hocam şöyle bir şey.
Hayvan gübresi. Birer çuval böyle diplerine.
Hayvan gübresi de olur. Yığardı oraya. Eski gübreyi böyle bu şekilde böyle.
Tamam, organik maddesi yüzeyde şey ama bitki fazla dal kesiminden dolayı bir de bilinçsiz e, yapılan beslemelerden dolayı e, dallarımız, ocaklarımız strese girmiş.
He. <clears throat>
En kısa zamanda bunu aktif hale getiriyoruz.
Bu yani şu bu ocaklarda bunu yapmaması lazım.
Okey?
Bak bu var ya, bu böyle. Bir de e, şu yosun dediğimiz şey var ya abi. Şu. Bunu böyle bazen sarıyordu. O o amca rahmetli geldiği zaman yani bu şekilde zaten kesmiyordu. Bunu bu şekilde kesse rahmetli görse bu şekilde kesildiğini zaten tarlaya adam koymazdı yani diyelim.
Değil mi? Tamam.
Evet evet.
Neyse, Allah rahmetini artırsın.
Aslında evet.
Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar güzel bir konuyu işledik. Bizleri sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz abi, geldiğiniz, zahmet verdiğiniz.
Ee, burayı düzelteceğiz. Ee, Hasibe Hanım diğer bahçesinde çok güzel sonuç aldı. Umarım orada da bir e, güzel bir ortam paylaşırız sizinle. Ee, bu e, sürpriz olarak kalsın diyorum.
Yani evet.
Ee, doğru mu Hasibe Hanım?
Evet evet.
Şimdi oradan bir dalı kestiğiniz için şimdi orada şey kıyamet kopacak gibi geliyor bana.
Nerede?
<laughs> Öbür tarafta.
Niye?
Yani hani dallar dallara sürtmesin diyorsunuz ya.
Evet.
Orada kıyamet kopacak gibi geliyor.
Ee, niye? <laughs> Yok yok öyle bir şey.